Sevgili arkadaşlar merhaba. Matematik dersinin ilk konusu olan temel kavramlardan başlıyoruz. Bu benim anlatma, anlatacağım konular dokuzuncu sınıf, on, on bir, on iki mezunlar, L G S sınavına girecekler, Ö S S sınavına girecekler için verimli olacağına inanıyorum. Şunu söyleyeyim, matematik dersini sevmeyen arkadaşları, matematikten korkan arkadaşlarımı, kardeşlerimi bu videoyu izlemeye bekliyorum. Ee, yol uzun diye korkmayın. Yeter ki siz ilk adımı atın ve gerisinin geleceğinden de emin olun. Mutlaka emeksiz hiçbir şey olmuyor. Biz dersimize başlayalım. Ne kadar verimli olacağını ve bu konuların ne kadar kolay olduğunu ve çıkan sınavlarda hiçbir şey bilmeseniz dahi birkaç soru daha yapmış olsanız dahi sizi kazanacağınız yere ne kadar etkilediğini göreceksiniz. Öncelikle kesinlikle, öncelikle ve kesinlikle matematikten korkmayın. Matematik kolay bir ders. Sadece kendinizi verin, odaklanın. Gerisinin geleceğinden de emin olun. İlk konumuz olan temel kavramlardan başlıyorum. Temel kavramlar matematiğin en kolay konusudur. Ve soruda her şeyini kendisi anlatır zaten. Cevabı sadece sizin bulmanız gerekir. Sizin zorlanmayacağınızdan ve başarılı olacağınızdan da şüphem yok. Dersime başlıyorum. Temel kavramların ilk başlangıcı, yani matematiğin ilk başlangıcı rakamdır. Rakam, şimdi rakamla sayı, sayı kümeleri bunlar birbirinden farklı anlamlardır. Şimdi rakam dendiği zaman soruda rakam nedir? Sayıları yazmayan, sayıları yazmaya yarayan sembollere rakam denir. Rakamlar sıfırdan başlar. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Yani sayıları yazmaya yarayan sembollere rakam denir. Mesela on dokuz bir rakam mıdır? Değildir. Sayıdır. yirmi beş, eksi otuz bunlar birer sayıdır. Yalnız rakam dediğimiz zaman toplam on tanedir. Sayıları yazmaya yarayan sembollerdir. Sembollerdir. Peki toplam on adet rakamımız vardır. Rakam vardır. Sorularda buna dikkat ediyoruz. Peki sayı nedir? Sayı. Sayı bir çokluğu ifade edecek şekilde rakamların tek başına ya da birlikte kullanılmasıyla oluşturulan ifadeye sayı denir. Örneğin on yedi bir sayıdır. yirmi üç, yüz otuz dokuz bunlar birer sayıdır. Veya yedi hem bir sayı ve aynı zamanda rakamdır. yedi bir sayıdır.
ve rakamdır. Sayma sayıları kendi içerisinde şöyle olur. Sayma sayıları. Sayma sayılarında doğal sayılar vardır. Pozitif doğal sayıların gösterimi N harfiyle gösteririz. S işareti de pozitif doğal sayıları, yani sayma sayıları kümesini gösterir. Pozitif doğal sayılarda birden başlar. bir, iki, üç, dört nokta nokta sonsuza kadar gider. Pozitif doğal sayılar şurada görüyorsunuz. Peki doğal sayılar denince ne demek isteniyor? Doğal sayılar nedir? Üzerine bir işareti yoktur. Doğal sayılar sıfırdan başlar arkadaşlar. sıfır, bir, iki, üç, dört nokta nokta sonsuza kadar gider. Pozitif doğal sayı dendiği zaman üzerinde artı vardır ve birden başlar. Doğal sayı dendiği zaman sıfırdan başlar. Şöyle de aklınıza kalsın. Eğer pozitif denmezse, soruda doğal sayı derse, bakın O harfi, O harfi, doğalda O harfi var. Sıfırdan başlayacağı şekilde aklınıza kalabilir. Tam sayılar dendiği zaman, bakın tam sayılar dendiği zaman, tam sayılarda ne vardır? Tam sayıların tamamı vardır. Negatif tam sayılar vardır ve pozitif tam sayılar vardır. Tam sayılarda sadece tam sayı dendiğinde eksi sonsuzdan gelir. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç sonsuza kadar gider. Negatif tam sayı dendiği zaman sıfır var mıdır? Hayır, yoktur. Eksiden gelir. Eksi sonsuzdan gelir. Eksi iki, eksi bir de biter. sıfır yoktur. Pozitif tam sayı dendiği zaman birden başlar. iki, üç diye sonsuza kadar gider. Şöyle yapalım. Niye yapamadık? Şöyle yapalım. Peki rasyonel sayılar dendiği zaman rasyonel sayılar dendiği zaman şu işaretiyle gösterilir. Q. Yani rasyonel sayılar genelde kesirli daha çok gösterilir. A bölü B. Öyle ki A elemanıdır doğal sayıların, yani şunun elemanıdır. A hop.
Ve B elemanıdır tam sayıların ve B eşit değildir sıfır. Çünkü tanımsız oluyor. Bizim temel kavramlarda, rakamlarda en önemli dikkat etmemiz gereken konular bunlardır. Sayma sayılarında doğal sayılar pozitif derse birden başlıyor. Sadece doğal sayı derse bakın doğal sayılarda O harfi var, sıfırdan başlıyor. Aklınıza kalsın diye. Yani sınavda demeyin doğal sayı kaçtan başlıyor, bir miydi sıfır mı değil. Doğal sayıda O harfi var, sıfırdan başlar. Tam sayılar, bütün tam sayılar eksi sonsuzdan sıfır dahil bir, iki, üç artı pozitif sonsuza kadar. Negatifler eksi sonsuzdan gidip eksi birde biter. Pozitif olan tam sayılar birden başlar ve sonsuza kadar gider. Peki. İrrasyonel sayılar vardır bir de. Rasyonel sayılar vardır. Rasyonel sayılarda B sıfır eşit olmayacak, tanımsız oluyor. İrrasyonel sayılarda birazdan konulara, sorulara geçeceğim. Sorularda daha kolay olduğunu göreceksiniz. İrrasyonel sayılar, yani onlar da rasyonel olmayan sayılardır. İrrasyonel sayılar rasyonel olmayan olmayan sayılardır. Bunlar da mesela kök iki, kök üç, kök beş, küp kök yedi ya da pi sayısı, e sayısı böyle gider. Reel sayılar, reel, gerçel sayılar denir. Reel sayılar kümesi rasyonel sayılar ile rasyonel, yazım biraz kötü, rasyonel sayılar ile irrasyonel sayıların birleşmesine denir. Birleşme kümesine denir. Öyle diyelim. Şimdi en küçük en küçük rakam kaç dendiği zaman rakamların sıfırdan başlayıp bir, iki, dokuza bittiğini biliyoruz. En küçük rakam arkadaşlar sıfırdır. En küçük rakam sıfırdır. Negatif olan sayılar rakam değildir. Peki en büyük rakam nedir? Rakamlar burada gördüğümüz gibi en büyük rakam dokuzdur. En küçük, bakın en küçük pozitif tam sayı birdir. Bunlar hep sorularda çıkar. En büyük en büyük negatif tam sayı en büyük negatif tam sayı eksi birdir. Şimdi bir sorumuza geçelim. <clears throat> A, B, C birer rakamdır. üç A artı yedi B artı dört C ifadesinin alabileceği, alacağı en büyük değer kaçtır? Bakın arkadaşlar, matematikte olsun, diğer sorularda olsun, kesinlikle şunu okuyun. Birincisi, soruyu tam okuyun en sonuna kadar. Çünkü en sonunda yanıltıcı bir kelimeyle değiştiriyor. İkincisi, altı çizili olan yere muhakkak dikkat edin. Bütün sorunun çözümü buradan geliyor. üç A artı yedi B artı dört C ifadesinin alacağı en büyük değer kaçtır? Bunlar birer rakam olduğuna göre rakamlar sıfırdan başlıyor. sıfır, bir, iki, üç, nokta nokta dokuz. En büyük değer dediğine göre biz burada A'ya, B'ye ve C'ye değer vermemiz gerekiyor. En büyük değeri bulmamız için. Şimdi soruda farklı rakamlar demediğine göre biz bu ifadenin en büyük değerini alabilmesi için rakamların en büyüğünü kullanmamız gerekiyor. Yani üç çarpı dokuz artı yedi çarpı dokuz artı dört çarpı dokuz. Bunu hesaplayalım. yirmi yedi, altmış üç, otuz altı. Topladığım zaman altı, dokuz, on altı, elde var bir. üç, dokuz, on bir, bir de bir elde vardı. yüz yirmi altı. Eğer ki soruda şöyle bir şey söyleseydi, A, B, C farklı rakam deseydi, bakın farklı rakam deseydi üç A artı yedi B artı dört C'nin alabileceği en büyük değeri sormuş olsaydı, o zaman biz ne yapacaktık? Rakamların sıfırdan başladığını, dokuzda bir kadar olduğunu biliyoruz. Bu ifadenin en büyük değerini bulabilmemiz için katsayısı büyük olan bilinmeyenden başlayıp katsayısı büyük olan, bunun önünde yedi var. En büyük değeri soruyor. Soruda burada. En büyük değeri sorarsa rakamlar farklı. En büyük değer dediği zaman katsayısı büyük olana en büyük değeri veriyoruz rakamların içinden. Rakamların içinden en büyük değer dokuz. Sonra dokuz gitti. Ne kaldı? sekiz. En büyük katsayısı en büyük olan dört C. dört çarpı sekiz. sekiz de gitti. yedi kaldı. üç çarpı yedi. Burada ne oluyor? yirmi bir artı altmış üç artı otuz iki. O da eşittir beş, altı, dokuz, on bir. yüz on altı. Yani matematikte sadece yapmamız gereken soruya odaklanmamız, soruya dikkat etmemiz bu gerekiyor. Başka onun dışında herhangi bir dikkat etmemiz gereken bir şey yok arkadaşlar. Yeni bir soru daha çözelim. Yeni bir tane daha soru çözelim. Şöyle olsun sorumuz. A, B, C farklı rakamlardır. dört A eksi beş B artı üç C ifadesinin alacağı en küçük değer kaçtır? Sorumuz bu olsun. En küçük değer kaçtır? Şimdi arkadaşlar en küçük değer için bu ifadenin en küçük değer dediği için önünde negatif olan en küçük değer için önünde negatif olan sayıya en büyük değer verilir. Yani bu ifadenin en küçük değer çıkması için burası eksi, yani azalsın, yani borçlardan bizi kurtarsın, yani azalsın. Buna en büyük değeri verdik. Diğerlerine de katsayısı büyük olandan başlanarak en küçük değerleri veririz. Peki katsayısı büyük olandan başlanarak en küçük değerler verilir. Şimdi bunlar farklı rakamlardı. Rakamların sıfırdan başladığını biliyoruz. En küçük değer çıkması için buna öndeki katsayı büyük olana en küçük değeri vereceğiz. Yani sıfır vereceğiz. dört çarpı sıfır eksi beş çarpı dokuz artı üç çarpı farklı rakamlar için sıfırı bir daha veremiyorum. Burada bir vereceğim. Burası sıfır eksi kırk beş artı üç eşittir eksi kırk iki. Arkadaşlar sınavlara çıkan sorular bu tip sorular, kesinlikle korkmayın. Sadece biraz düşünün. Rakamın ne olduğunu biliyoruz. Ne yapmamız gerektiğini biliyoruz. Yerine koyuyoruz. Sadece çarpıyoruz ve toplayıp çıkartıyoruz. Toplamları şöyle söyleyeyim. Toplamları sabit olan iki doğal sayının alacakları değerler birbirine yaklaştıkça çarpımları büyür. Alacakları değerler birbirinden uzaklaştıkça çarpımları küçülür. Bu da bir ekstra bir bilgi. Onunla ilgili bir soru daha çözeceğiz şimdi. Şimdi şöyle bir tane daha sorumuzu çözelim. Sorumuz gelsin.
Notumuzu ben şöyle yazayım. Önce not. Toplamları sabit olan iki doğal sayının toplamları sabit. İki doğal sayının alacakları değerler birbirine yaklaştıkça alacakları değerler alacakları değerler yaklaştıkça çarpımları büyür. Alacakları değerler uzaklaştıkça çarpımları küçülür. Hemen bununla ilgili bir sorumuza geçiyoruz. Şöyle yapalım. A ve B birer doğal sayıdır. A artı B eşittir on sekiz olduğuna göre A çarpı B'nin alacağı en büyük ve en küçük değerlerin toplamı kaçtır? Sorumuz bu olsun. Arkadaşlar bu tarz sorular çıkmış sorular, kesinlikle korkmuyoruz. Şimdi toplamları sabit olan, yani A artı B toplam sabit. on sekiz toplam belli. Alacakları değerler yaklaştıkça çarpımları büyür. Yani bize en büyük ve en küçük değeri sorduğuna göre ve bunlar birer doğal sayı olduğuna göre, doğal sayılar dediğimiz zaman bakın pozitif doğal sayı demiyor. Sadece doğal sayılar dediği için doğal harfin içinde O vardı. Sıfırdan başlayıp sonsuza kadar gidiyordu. Şimdi en büyük değeri bulmamız için burada rakamlar farklı demiyor ya da rakamları aynı olamaz demiyor. Burada dokuz artı dokuzu kullanıyorum. dokuz çarpı dokuz. Burada da A'nın alacağı, burada rakam demiyor. Doğal sayı dediği için A sıfırdan, doğal sayılar sıfırdan başlıyor. A'nın en küçük değeri sıfır olabilir. B'nin de en büyük değeri on sekiz olur. Burada alacağı A çarpı B'nin, bakın A çarpı B'nin alacağı en büyük ve en küçük değeri sorduğu için burası on sekizi sağlıyor. Burası da on sekizi sağlıyor. dokuz kere dokuz seksen bir. sıfır çarpı on sekiz eşittir sıfır. A çarpı B'nin alacağı en büyük değer seksen bir. En küçük değer sıfırdır. seksen bir artı sıfır eşittir seksen birdir.
Arkadaşlar örneklerle devam edeceğim. Birazcık mantığımızı kullandığımız zaman bütün soruları çözebiliriz. Bununla ilgili hiç korkmayın, tereddüt etmeyin. Sadece birazcık soruya yoğunlaşın ve çözümün nasıl geldiğini siz de göreceksiniz. Şimdi bir soruya daha geçelim. Örnekleyelim. A ve B birer doğal sayıdır. Bakın rakam demediği için rakam demediği için eğer rakam deseydi birden dokuza kadardı rakam. Ama doğal sayı dediği için doğal sayıların içinde O harfi vardı. Sıfırdan başlayıp sonsuza kadar gidebiliyor. A ve B birer doğal sayılardır. A çarpı B eşittir yirmi dört olduğuna göre A artı B'nin alacağı en küçük değer kaçtır? Alacağı en küçük değer. Arkadaşlar burada ne yapıyoruz? Bu sefer çarpımlar sabit. Yani A çarpı B yirmi dört. Çarpımı sabit. Çarpımları sabit olan iki doğal sayının alacakları değerler birbirine yaklaştıkça toplamları küçülür. Alacakları değerler birbirine yaklaştıkça toplamları küçülür. Alacakları değerler birbirine uzaklaştıkça toplamları büyür. Yani burada en küçük değeri sorduğu için A'ya dört diyorum, B'ye altı diyorum. altı kere dört yirmi dört. Arkadaşlar umarım faydalı oluyordur. Biraz yavaş gidiyoruz. Ee, konular anlaşılsın diye. Örneğimize devam edelim. Bir sorumuz daha. X, Y, Z pozitif tam sayılardır. X çarpı Y eşittir on iki, Y çarpı Z eşittir on sekiz ise olduğuna göre X artı Y artı Z'nin alabileceği en küçük değer kaçtır? En küçük değer dediğine göre. Şimdi X çarpı Y eşittir Y çarpı Z. Burada en küçük değeri sorduğu için en küçük değeri alabilmesi için ortak olan Y'nin en büyük değeri alması gerekir. Yani hem on ikiye ve hem on sekize bölünmesi gerekiyor. Mesela burada dokuz diyebilirim. iki dersem on sekiz olur. Ama burada dokuz dediğim zaman on ikiyi bulamam. Tam sayı olduğu için x kesirli bir sayı olamaz. Burada y'nin y ortak çarpan, Y'nin en büyük değeri alması gerekiyor. Burada y'nin alacağı en büyük değer ikisinin de bölünebilen altıdır. Buraya y'ye altı dediğim zaman buraya da altı demem gerekiyor. Burası iki oluyor. iki kere altı on iki. altı çarpı üç on sekiz. Toplamlarını sorduğu için x iki, y altı, z üçtür. dokuz, on bir. Bir soru daha çözelim. A ve B pozitif tam sayılardır. A ve B pozitif tam sayılardır. iki A artı beş B eşittir elli yedi ise B'nin alacağı farklı değerler toplamı kaçtır? Şimdi burada arkadaşlar B'nin alabileceği farklı değerleri bulabilmek için B'nin ilk değerini bulmak gerek yeterlidir. Yani şöyle söyleyeyim, B'nin alacağı farklı değerleri bulmak için B'nin ilk değerini bulmak gerekir ki oradan devam ederek gideceğiz. Öncelikle pozitif dediğine göre iki A artı beş B eşittir elli yedi. Eksi değer veremiyorum. Pozitif vereceğim. sıfır desem sıfırın bir anlamı yok. Pozitif diyor zaten. B'ye bir dediğim zaman beş elli iki. Bakın bir diyorum. beş çarpı bir beş yapıyor. Bu beşi bu tarafı eşitliğin diğer tarafına attığımız zaman elli iki. A kaç olur? yirmi altı. A yirmi altı olur. Peki B'ye iki dersem on. kırk yedi ikiye bölünemez. üç dersem on beş kırk iki. Yani şöyle söyleyeyim. iki A artı beş çarpı üç dersem üç kere beş on beş. on beş eşitliğin diğer tarafına attığım zaman kırk iki yapar. Çift sayıdır. A'ya bölünebilir. Yani ikiye bölünebilir. A yirmi bir olur. Şimdi birinci değerimiz bir. İkinci değerimiz üç. B dört dersem dört kere beş yirmi çift olur, olmaz. beş dersem iki A artı beş çarpı beş eşittir elli yedi. yirmi beş. yirmi beş çıkardığım zaman elli yediden iki otuz ikidir.
A on altı olur. Gördüğünüz gibi. yedi dersem, altı dersem ne olur? altı kere beş otuz çift olur. otuzu karşı tarafa attığım için. Attığım zaman öndeki katsayı iki olduğundan dolayı bölünemez. B'ye yedi dersem B eşittir yedi için ne olur? yedi kere beş otuz beş. iki A artı beş çarpı yedi eşittir elli yedi diye demiştik sorumuzda. Burası otuz beş. elli yediden otuz beş çıkardığımız zaman iki, yirmi iki. A'nın değeri on bir olur. B dokuz, sekiz olur mu? sekiz kere beş kırk, karşı tarafa attığım zaman bu sefer böyle çift sayılara bakmamamız gerekiyor. Yani soruyu hızlandırmak için. B'ye dokuz dersek iki çarpı A eşit artı beş çarpı dokuz eşittir elli yedi. dokuz kere beş kırk beş. on iki. A altı olur. B on bir dediğimiz zaman dokuz dedik, on diyemiyoruz. on bir dediğimiz zaman iki A artı beş çarpı on bir eşittir elli yedi. Şunun çarpımı elli beştir. elli beş eşitliğini diğer tarafına atıyorum. iki olur. iki kalır. A'da A eşittir bir olur. Peki on üç dersem ne olur? Bu sefer on üç dersem elli yediden büyük sayı olur. Yani sorumuzun eksiye döner A. Ee, dolayısıyla birincisi bir, ikincisi üç, beş, yedi, dokuz, on bir. bir, üç, beş, yedi, dokuz, on bir. Bunların toplamını sorduğu için, farklı değerlerin toplamı kaçtır dediği için on bir, yirmi, yirmi yedi, otuz iki, otuz beş, otuz altı. Sorumuzun cevabı otuz altıdır. Bu soruyu biraz uzattım. Ee, yeni sorumuza geçelim. A ve B pozitif tam sayıdır. Pozitif tam sayılardır. A bölü beş artı B eşittir on iki olduğuna göre ya da ise A'nın alacağı en büyük değer kaçtır? A'nın en büyük değeri alması için B'nin en küçük değeri alması gerekiyor. A bölü beş artı B eşittir on iki. Bunun en büyük değeri alması için şuradaki sayının en küçük değeri alması gerekiyor. Pozitif tam sayılar dediğinden dolayı pozitif tam sayılar. Pozitif tam sayılar kaç sayı, kaçtan başlıyor biliyorsunuz, birden başlıyor. Pozitif tam sayılar Birden başlar. Sonsuza kadar gider. Buraya bir diyorum. A bölü beş artı bir eşittir on iki. biri karşı tarafa atıyorum. A bölü beş eşittir on iki eksi bir, o da eşittir on bir. A bölü beş eşittir on bir ise içler dışlar çarpımı A eşittir elli beş. A'nın alabileceği en büyük değer elli beştir. Arkadaşlar videomda size bir tane de çıkmış bir soru sormak istiyorum. Videomda çıkmış bir soru. Bu soru ALES'te çıkmış. ALES'te çıkmış soruyu çözelim. Arkadaşlar sorumuz şöyle. Yeni bir tane kağıt alayım. Göreceksiniz sorunun ne kadar kolay olduğunu. Yani o yüzden hiç korkmaya gerek yok. Bu ALES iki bin on bir sorusu. X bir tam sayı olmak üzere x artı iki bölü x eksi iki ifadesinin alacağı, alabileceği en büyük değer kaçtır? Arkadaşlar en büyük değer sorduğundan dolayı